Herkese merhaba arkadaşlar. Bim Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'e gelen kırtasiye malzemelerini paylaşmaya devam ediyoruz. Şöyle Studi markasının 96 yapraklı not defterleri. Şöyle çizgili desenleri de şöyle arkadaşlar. Şöyle çiçek desenli, kedi desenli, köpek desenli 96 yaprak çizgili not defterleri. Yine 96 yapraklı kareli not defterleri arkadaşlar. Bunlar da şöyle desenler mevcut. Kızlara, erkeklere hitap eden desenler mevcut. Bir arkadaş çoğu mesajlarında not defterleri diye söylemişti. Not defterlerin videosu işte arkadaşım. 96 yaprak kareli ve çizgili not defterleri Studi markası. Yine Studi markasından şöyle 30 yapraklı müzik defteri. 30 yaprak mevcut. Şöyle müzik defteri Studi markasından. Onda şöyle bir bakalım. Renkleri. Renkler pek mevcut değil. Tek renk hepsi. Şöyle kızlar için sade bir renk, bir desen gelmiş. Yine A5 boyutunda 96 yaprak spiralli çizgili defter. 96 yapraklı Studi markasından çizgili defter arkadaşlar. Bunlar da bu yıl sade renk, ikili renk yapmışlar. Yani herhangi bir simge falan üstünde yok arkadaşlar. 96 yapraklı kareli ve çizgili not defterlerimiz. 30 yapraklı Studi markasından müzik defteri ve 96 yapraklı çizgili Studi markasından normal defter. Spiralli defter arkadaşlar. Bu dört ürünü sizlerle paylaştım. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza destek amaçlı yorum yapıp abone olursanız ve çevrenize önerirseniz bizleri mutlu edersiniz.
Fiyat ve tarih tam belli değil arkadaşlar. Onun için şimdi de söyleyeyim sizlere. Destekleriniz için ekstra teşekkürlerimizi sunarız. Herkese okul döneminde hayırlı alışverişler.